Selamlar efendim, hoş geldiniz. 5 tane başlığımızın ilkiyle başlıyoruz şu buluşmamıza. Birincisi, Mart'tan niye ümitli olmalıyız? Yani ne tür başlıklar bizi böyle biraz en azından ümitsiz bırakmıyor. İkincisi, Mart'ın genel durumuna bakacağız. Haritalar bize ne diyor? Yağış ortalaması ne? Sıcaklık ortalaması ne durumda? Sonra kar haritalarımız var. Kar haritalarımızda bakalım kar bulabilecek miyiz? Bence bir miktar bulacağız. Hadi gelin bakalım. Arkasından ne var? Simülasyonlarımız. Simülasyonlarımızda biraz yağıştan bu sefer bahsedeceğiz. O soğuk girişiyle beraber de kara dönecek alanları da sıcaklık videomuzda, simülasyonumuzda göreceğiz. Arkasından da efendim seyrinize bırakıyoruz müzik eşliğinde hem kar haritalarımızı hem de simülasyonlarımızı. Şimdi başlıyoruz, hadi gelin. Efendim Mart ayı nerelerde Arktik bölgeden kopup gelecek ya da sarkacak soğuklara maruz kalabilecek? Şimdi bizim bulunduğumuz enlemlere kadar inme olasılığı bulunan soğuklar var. Ancak bu bize ilk etapta şunu anlatıyor. Birincisi, Mart'ın ortalarına kadar dalgalanmalar var. O rüzgarların dalgalanmasıyla beraber orta enlemlere inebilecek çapta bir soğuk görüntüsü var. Ondan sonra ne görülüyor? Yani şöyle Mart'ın ortalarına doğru ilerlemeye başladığımızda evet kuzeyde dalgalanmalar zayıflıyor ama soğuklar biraz daha orta enlemlere aşağıya doğru inme eğiliminde olacak. Bize ne lazım? Dalgalanma, büyük dalgalanma lazım. Şöyle düşünün. Evet, Arktik bölgeden soğuklar inebiliyor orta enlemlere ama nereye kadar geliyor? İşte Romanya'ya kadar, Almanya'ya kadar, Belarus'a kadar, ondan sonra İngiltere'ye kadar şöyle kuzeyden gittiğini düşünün. Ama inmiş aşağıya. İşte buradaki sıkıntımız şu, bizim dalgaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz ilk Mart'ın ortalarına kadar olan dönemde birkaç dalgalanmadan pay alma ihtimalimiz eğer soğuk bizim bulunduğumuz bölgeye akma eğilimi gösterirse. Şimdi olasılıkları şöyle hesaplıyoruz. 1. Dalgalanma olması lazım. Bunun ihtimaline bakmak gerekiyor. İkincisi, dalgalanma eğer olursa o zaman o soğuk hangi bölgeye doğru? Asya'ya doğru mu? Bize doğru mu? Yine Atlantik tarafından hani Grönland, Kanada tarafına doğru mu? Ne tarafa doğru akacak? Ona bakmamız lazım. Dolayısıyla şu anda olasılık öyle bir yüksek bir olasılık anlamında ya da bilgisiyle, rakamıyla size söylemiyoruz. Sadece hani şu gerçekleşirse bu, bu gerçekleşirse bu olur diye. Sonrasında yani Mart ayının bizde düşük ortalamada normaller ve altında görünmesi çok fazla büyük bir şey ifade etmiyor. Kuzeyde durum nasıl? Yani o Arktik bölgeden inecek soğuk hava geldiği bölgede ne yapacak? Şimdi haritamıza bakıyoruz. Sıcaklık haritamız diyor ki Güney Avrupa ile biz dışında kuzeyimiz komple çok sıcak diyor. Nasıl olacak bu Arktik bölgedeki soğuk havanın inişi? İşte o jet akımlarının durumu bunu belirleyecek. Şu anda son veriler soğukların Mart'ın ortalarından itibaren akabileceğini, daha doğrusu sürekli soğuklar yapabileceğini bize söylüyor. Dolayısıyla ortalamayı biraz aşağıya Mart'ın ikinci yarısı kuzeyde, kuzey enlemlerde çekebilir ama muhtemelen bu gördüğümüz sıcak tabloyu oluşturacak olan Mart'ın ilk yarısındaki Avrupa'daki yüksek sıcaklıklar olacak. Yağış durumuna baktığımızda Avrupa'nın bu sefer orta ve güneyi kötü durumda. Kuraklık Portekiz'de, Fransa'da, İtalya'da, Alpler civarında komple, Adriyatik'in doğu kıyılarında gayet ama gayet kötü durumda. İşte alttan skaladan da görüyorsunuz. Yani skalanın sınırları dışarısına çıkmış durumda. Hemen ne yapalım? Dönelim bakalım şöyle bir kar haritalarımıza durumumuz nasıl? Efendim şöyle adım adım ilerliyoruz. Ayın 16'sı, 17'si ve 18'ine geldiğimizde işte görüyor musunuz? Batı Karadeniz, İç Anadolu'da kar görüntüleri ortaya çıkmaya başlıyor. Ne demiştik? Ayın 18'inde Marmara'dan, Ege'den yağış giriş yapacak. İç Anadolu'ya, Karadeniz'e ilerlerken karla karışık yağmur kara dönüyor. Arkasından yağış bitiyor. O nedenle arkası gelmiyor. Ayın 18'i akşam geceye döndüğümüzde başkent sınırları içerisinde kar kalmıyor. Bu Bolu dolaylarında kalmıyor. Nerede devam ediyor? Kayseri doğusunda, Sivas ve Doğu Anadolu bölgesinde devam ediyor olacak. İstanbul haritamızı yine pas geçiyoruz, atlıyoruz ve geliyoruz simülasyonumuza. Simülasyonumuz bize ne diyor? Bakın bizdeki Avrupa'da İspanya, Portekiz'i etkileyen bir yüksek basınç var. Kuzeyde de alçak basınç var. Bu ikisi de bize doğru giriş yapamıyor. Ne zaman bizde yağış oluşturacak hareketi göreceğiz? Bakın dünyayı çevirelim. Doğu Anadolu bölgesi üzerinde, İç Anadolu doğusu üzerinde bulunan o yüksek basınç kaybolmaya başlıyor. 17, 18'i itibariyle işte kuvvetli bir alçak basınç girişi olmasa da yüksek basınç iyice zayıflamış olacak. İşte o aradaki değişim bize yağış olarak yansıyacak. Dönelim bakalım yağışlara. Avrupa'nın kuzeyinden devam eden yağışlar var. İspanya, Portekiz görüyorsunuz kupkuru. Arada o Pirene Dağları çevresine ayın 28'inde yağışlar geliyor ama İspanya'nın içerisine, Portekiz çevrelerine uzanamıyor. Yani Avrupa'nın en kötü yerlerinden bir tanesi olarak çıkacak Şubat ayı sonunda. Dünyayı çevirdik, bize baktık. Yağış yok, 17'sinde de yok. 18'inde Marmara'nın doğusundan giriş yapıyor. Arkasından Karadeniz, İç Anadolu ilerliyor. Bu gördüğümüz yağışlar karla karışık yağmura kara dönüyor. Bakın 18 Şubat saat 22 itibariyle zaten yağışlar bitiyor.
Biraz önceki kar haritamızda bize ne gösteriyordu? Kar yağışı nerede, hangi saatlerde bitiyor'yu gösteriyordu. Bu da bize zaten soğuk değil, yağışın bitmesinden dolayı kar yağışının kestiğini aslında söylüyor. Sıcaklık simülasyonumuza geçtik. Avrupa'nın büyük kısmı çok sıcak durumda ve ayın 17'si itibariyle Kuzey Avrupa üzerinden geçecek bir soğuk var. Daha doğrusu soğuma var, sıcaklık azalışı var. Dünyayı çevirdik, bize geldik. Bakın 17 Şubat 18'ine geldiğimizde o Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'da kar yapacak, kısa süreli de olsa, saatler seviyesinde olsa da kar yapacak soğuk havanın girişini görüyorsunuz. Arkasından da bu soğuk. Şu anda burada simülasyonumuz bitiyor ama gecesinde ayın 18'i 23, 24, 01, 02 ilerlediğimizde bu soğuk hava İç Anadolu'nun doğusuna, Doğu Anadolu'ya doğru iniş yapacak. Sivas dolayları kar yağışına cumartesi günü de devam edecek efendim. 3 aşağı 5 yukarı anlatacaklarımız böyle. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın lütfen diyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen önümüzdeki birkaç güne bakıp simülasyonlarımızı ve kar haritalarımızı efendim seyrinize bırakıyoruz müzik eşliğinde. Görüşmek üzere.